Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Ne? Ne? AVM tek.
Light the shit up. Light the shit up. Light the shit up.
Merhaba canlarım, merhaba dostlarım. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Saat 12.30. Ben size burada video çıkarmaya çalışıyorum kanka. Hani affedersin de hani bir like at yani kankam benim, tamam mı? Sanırsam buraya düşen ilk 3 kill'i ben aldım. Güzel başlangıç oldu. Şunu bir reload edeyim, devam edeceğim bir saniye. Biraz bekleyelim. Tamam. Tam oraya doğru ilerliyorum. Konuşmayacağım abi şu anda burada. Konuşmasam daha iyi oynuyorum çünkü biraz oyuna odaklanacağım, o yüzden kusura bakmayın. Ben koluma tüküreyim yemin ediyorum.
Tamam. Bak bu sefer lootum iyi. Diğer kadar kötü değil. Oğlum bende iki tane lazer yok mu ya? Tamam. Bir enerji basmak istiyorum çünkü burada hala bir sürü adam var. Biliyorum ben seni aşağıda göreceğim. Devam. Yeleğimiz tam da bir gaz kalalım. Kankam ne yapıyorsunuz orada ya? Yani yakın mesafe girmem lazım. Dürbün yok ki anasını avradını. Oğlum burada da hiç görünmüyorlar ya. Lan. Bunlar temiz. Değilmiş. Canları bir Allah'ım şuradan bir dürbün ver artık bana. Kanka 6x'i ne yaptın?
Arkadaşlar bir saniye biraz loot yapıyorum ya. Aa, bekleyin ya, ne olur ölmezsiniz. Allah Allah ya. Tamam. Sen bana mı ateş ediyorsun cidden? Sen bana mı ateş ediyorsun Mehmet? Manitam var diye sesimi çıkarmıyorum. Artistik yapma istersen. Harika adamlar, geçmiş olsun. Öldünüz mü lan? Şimdi öldür. Nice. Redstone mu? Şakasın değil mi? Gerçek değilsin yani. Hadi geçme lazım. Allah belanı versin. Nasıl beni korkuttun biliyor musun? Adam sandım seni. Tam kalkanımı boşalttım ya. Ödüm bokuma kadar. Allah'ın botu ya. Ulan bota bak ya. O da gidiyor. Abi gir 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 gir, sakın sakın redstone abi çok sıkıntı. Adamı ölmedik redstone'u, adamı ölmedik redstone ölmek istemem. Ha, adamlar kapışıyor orada. Harley. Yedin mi kafana Harley?
Güzel. <clears throat> Alan küçük ve 10 kişi var. Herkese alırsak 26 leşimizi geride bırakacağız. <laughs> Ne? Görüşürüz abi. Bu ne oğlum, her yerde ben niye adam görüyorum ya? Ha, çok güzel oldu. Oğlum dağ mı var orada? Ne? Ne? AVM tek... Ne? AVM tek atmadı. Oyun bozuk arkadaşlar. Kuracağım mı?
Benim AVM ona tek atmadı, onun AVM bana tek atarsa bu oyunu silerim. Elimdeki AVM değil mi? Değil mi? Elimdeki AVM değil mi arkadaşlar? Öldü. Ben elimdekinin AVM olduğunu bil... Yani bu AVM değil arkadaşlar. İptal eder misin şunu? Of ya, bu ne boktan bir oyun. Ya birini baymam lazım ama gram göstermiyor. Kanka bak, nereden attığın hakkında hiçbir fikrim yok. Bir daha.
Birbirinizi öldürmeyin. Ben bu oyunu daha fazla oynamak istemiyorum arkadaşlar. Size çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. AVM tek atmıyor. Ben bu oyunu daha oynamak istemiyorum. Like atıp abone ol kanka. Ben başka hiçbir şey daha dilemiyorum bu oyundan. Yani ne hasar ne şey, 2600 hasar 17 leş, görüşmek dileğiyle. AVM tek atmıyor kanka. Görüşmek dileğiyle. Abim Allah'a emanet, seviliyorum.